Yukarıda verilen iyonların elektron sayılarına göre karşılaştırılması isteniyor. Öncelikle C iki O dört eksi ikideki elektron sayısına bakalım. iki tane karbon, dört tane oksijen. Buradaki eksi iki elektron alınmış demektir. Artı iki. iki tane karbon, karbonun nötralde proton sayısı elektron sayısına eşittir altı. dört çarpı oksijen, oksijenin proton sayısı elektron sayısına eşittir sekiz. Artı ikiden C iki O dört eksi ikideki toplam elektron sayısı kırk altı olarak bulunur. P O dört eksi üçteki elektron sayısı bir tane P artı dört tane oksijen. Buradaki eksi yine elektron alınmış demektir. Artı üç. P'nin proton sayısı elektron sayısına eşittir on beş. dört tane oksijen proton sayısı elektron sayısına eşittir sekiz. Artı üç. Buradan gerekli olan işlemleri yaptığımızda P O dört eksi üçteki toplam elektron sayısı elli olarak bulunur. S O dört eksi ikideki elektron sayısı bir tane S artı dört tane oksijen eksi iki demek iki tane elektron alınmıştır artı iki. S'nin proton sayısı elektron sayısına eşittir on altı. dört tane oksijen dört çarpı sekiz artı iki. Burada gerekli olan toplama işlemleri yapıldığında sonuç elli olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneği olur.